Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube kanalıma neden video atmıyorum, onu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, siz benim YouTube kanalıma abone olmaz, like atmayı, ben YouTube kanalımı bırakırım. İzlenmem 600'ün üstünde kaldı. 650 pardon. 650'nin üstünde kaldı, yani ben şok. Sonra bir ay falan. Öncelerde de aynı böyle olmuş. Bir hafta falan atmıyordum video. 2 hafta falan. Bu yıl bir ay atmadım. İlk defa bir ay video hiç atmadım. En son attığım video arkadaşlar, seç birini yaptım. Onlar vs biz yapmıştık. O video gelmesi için arkadaşlar bu videomu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bilgisayar üzerinden bak, bilgisayardan kontrol ediyorum. Bilgisayarda nasıl yapıldığımı videolarını YouTube'dan izlerim arkadaşlar. Evet, bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.